Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. MasterChef'in yeni bölümünde yarışmacılar kadın ve erkek olarak ikiye ayrıldı. Yarışmanın tarihinde ilk kez ikili grup karşı karşıya geldi. Kadınlar ve erkeklerin yarıştığı düello sırasında yemek kazandibiydi. Yarışmacılar canla başla mücadele ederken gerilim dolu anlar yaşandı. Aniden yarışı durduran Mehmet Şef, Muratcan'a döndü. Kameralardan gördüklerinde kuralları ihlal ettiğini açıkladı. Biraz önce elindeki tepsiyi yere düşüren Muratcan'dan yemeğini aldı. Yarışmacı tatlıyı son anlarda yeniden yapmak zorunda kaldı. İşte o anlar.